Çıktım. Sol sağ direkt sağ mı? Tamam mı?
Müsabakam güzel geçti. Zorlayıcı oldu biraz. Karşı taraf da iyiydi. Teşekkür ediyorum kendisine. Güzel maç oldu. İnşallah bir daha karşılaşırız. Organizasyon çok güzel oldu açıkçası. Rakipler çok güzeldi. Hocalarıma, hakemlerime teşekkür ediyorum.
Müsabakalar çok güzel geçiyor. Şu an yaklaşık 200'e yakın sporcumuz var. 200 dövüşen sporcumuz var. Atmosfer güzel. Seyirci de gayet güzel. Ambiyans güzel. Organizasyon çok güzel. Amacımız gençleri uyuşturucudan, sigaradan vesaire bütün o kötü alışkanlıklardan kurtarmak ve bunun için organizasyon düzenlemek. Bize bu olanağı sağladıkları için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bize salon tesisi, ondan sonra konaklama vesaire durumlarda destekleri olduğu için Erkan Aydın Beyefendi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle belediyemize çok teşekkür ederim. Teşvik maçlarına katılmamız bizim için çok önemliydi. İnşallah bu maçtan sonra yarışacağım. İnşallah da kazanırım.